O film, o hikaye ve o hikayenin içerisinde bir düşünce yapısı oluşmuş otomatikmen. O düşünce yapısına inanıyorsunuz. Yani sonsuza kadar inanıyorsunuz. Ta ki siz onu eğer fark ederseniz. Ona inandıktan sonra o düşünceye uyum sağlıyorsunuz. Yani o düşünce sizi yönetmeye başlıyor bu sefer. Dolayısıyla da o tek bir düşünceyle yaşamınızı 40 yaşına kadar, 50 yaşına kadar, 50, 60 yaşına kadar, 20-30 yaşına kadar devam ediyorsunuz ve bunun hiç farkında olmuyorsunuz. Daha önce de söylemiştim. Buzdağının arkası aslında bu görmemiz gereken yerdir. Eğer ki değilsek bu durumda, hani bu düşüncemizin farkında değilsek, neden böyle yapıyoruz, neden böyle davranıyoruz, neden bunu konuşuyoruz, neden bunu devamlı bu şeyin içerisindeyiz, bu enerjinin içerisindeyiz, neden yaşamımda hep bunlar oluyor